Soru şu: Tayyip Erdoğan giderse ne olur? yirmi sekiz Şubat sürecini iliklerime kadar yaşayan bir gazeteciyim ben. üç senede yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra işsiz kalıp hiçbir yerde iş bulamayan, perperişan olan bir gazeteci. Allah rahmet eylesin. Bu gece mübarek bir gece. Birer Fatiha okuyalım Necmettin Erbakan için. Necmettin Erbakan yirmi sekiz Şubat darbesiyle başbakanlık koltuğundan alındıktan sonra aslında görevi Süleyman Demirel Tansu Çiller'e verecekti. Çünkü Refah Yolu hükümeti dönüşümlü başbakanlık için anlaşmışlardı kendi aralarında. Erbakan çok baskı altında kaldı. En sonunda şu ifadeyi kullandı. Türkiye zarar görmesin diye ben başbakanlıktan istifa ediyorum dedi. Bazıları diyor ya kendisi istifa etti diye. Hayır, baskı had safhadaydı. Tanklar sokaklarda yürüyordu, Sincan'da falan. Ve Erbakan döndü dedi ki ülkem zarar görmesin, ben istifa ediyorum. Nasıl olsa Refah Yolu'yla e, Doğru Yol Partisi anlaşmış ve dönüşümlü başbakanlığı Tansu Çiller'in e, yapması gerektiğini söyledi, istifa etti. Ama Demirel şunu yaptı, çoğunluğu da vardı. O dönemde hükümeti kurma görevini kime verdi? Önce Yalım Erez'e verdi. Dışarıdan bir adam. Yani hiçbir hükmü olmayan bir adam. O hükümeti kuramadı. Sonra getirdi hükümeti kurma görevini Tansu Çiller'e değil Mesut Yılmaz'a verdi. Ve Mesut Yılmaz iktidara geldikten sonra askerin baskısıyla, tekrar altını çizerek söylüyorum, askerin baskısıyla Türkiye'nin çehresi, daha doğrusu Türkiye'nin kadroları bir gecede, bir gecede tarumar edildi, biliyor musun? Yani patır patır millet işten atıldı. Şu kim? İşte bu Refah Yolu. Bu kim? Bu böyle. Bu kim? Patır patır, patır patır. Bugün bu şeylerden bahsediyorlar ya, liyakattan bilmem neden bahsediyorlar ya. Öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Vallahi de bize, size şunu söyleyeyim. Adamı gece e, saat üçlerde evinden telefonla arayıp iyi geceler, görevine son verildi, yarın gelme dediler, biliyor musun? Gelme dedi. Doğru Yol Partisi'nin içini haysiyetine dolarla paha biçen milletvekilleri boşalttı. Sırf Tansu Çiller ısrar etmesin, hükümeti kurma görevi e, almasın diye Doğru Yol Partisi'ni de dağıttılar ve bambaşka kadrolar geldi. Ve o kadrolar, hani iş başındaki iktidar diyor ya, Tayyip Erdoğan diyor ya, bürokrasiyi yenemedik diyor. O bürokrasi o dönemlerde geldi işte. O dönemlerde oldu. Şimdi sonrasında biraz daha öncesine gidelim.
C H P D Y P koalisyonu vardı arkadaşlar. Mehmet Boğultay diye bir adam vardı. Adalet Bakanıydı. Ve hiç çekinmeden, Hakan bunu da kullansın, hiç lafını esirgemeden ne olacak dedi. Kimi dolduracağız buraya dedi. Dindarları mı dolduracağız buraya dedi. Tabii ki dedi, biz buraya kendi kadrolarımızı kuracağız. Şu kadar kadro aldık dedi.
Sayın Fevzi Oktay zamanında iki bin civarında hakim alındı. Benim dönemimde de bin civarında hakim alındı. Üç bin hakim alındı. Bu örgüte kadro vermeyecekler. Kime vereceksiniz? M H P'lere mi vereceksiniz? Yapılacak en akıllı hareket kendi devir iktidarında örgütleneceksin, kadrolaşacaksın. Kadrolar günün birinde gelecek, büyüyecek ve meydan vermeye başlayacak. Eskiden sınavlar olurdu. Sınavların yapılacağı tarih kimseye bildirilmezdi. Bilinmedik gazetelerde ilanlar yapılırdı. Şimdi en azından biz adil davranıyoruz ama örgütü haberdar ediyoruz. Örgütü bilgilendiriyoruz. Örgütün sınava girme olanağını sağlıyoruz. Yanlış mı yapıyoruz? Yapılacak en akıllı hareket kendi devir iktidarında örgütleneceksin, kadrolaşacaksın ve bu kadrolar günün birinde gelecek, büyüyecek ve meydan vermeye başlayacak.
Bazıları yazıyor ya bize. Gideceksiniz, sürüneceksiniz, yargılanacaksınız. Şimdi Rabbim, aha buradayız. Allah-u Teala bir can vermiş. O canı da Allah'a borçluyuz. Alırsa o alır. Başka sen ne yaparsın ya? Ne yaparsın bana? Asılacaksınız diyor ya. Lan gerizekalı, Türkiye'de idam yok. Şimdi Tayyip Erdoğan giderse bugün Türkiye'yi yöneten kadrolardan hadi size sorayım. Bir kişi, bir kişi kalır mı? Tek bir kişi kalır mı? Kalmaz. Şimdi iki gün önce Halil Konakçı'yı konuştuk. Adam haber yolluyor kardeşim. Sesim bizi rahatsız ediyor. Camide vaaz ediyor ya. İsveçli bir şerefsizin yapmış olduğu o alçaklığı lanetleyen konuşma yapıyor. Sesim bizi rahatsız ediyor.
Kur'an yakılıyor ya beyler. Kur'an yakılıyor. İlk defa da olmuyor bu. Ha, bahsettiğimiz ülke bir terör yuvası. Şu an Türkiye'ye ihanet eden, İslam'a ihanet eden kim varsa P K K'lısı, FETÖ'cüsü hepsi o ülkede.
Mikrofondan şey yaptı. Polisler ihbar geliyormuş. Dışarıda ses kapatın diyor. Polis geldi. Bugün pazar diye.
Hı?
Bugün pazarmış. İhbar geliyormuş. Millet şikayet ediyor.
Al işte.
Uyuyacaklar bazıları ya, bazı Müslümanlar sesten rahatsız oluyorlarmış. Şu dış sesi kapatın. Dış sesi kapatın. Yok yok, tamam tamam. Tamam tamam. Dış sesi kapatın.
O dönemde Erdoğan giderse bu seslerin azalacağını herhalde tahmin etmiyorsunuz değil mi? Yok canım, her şey güllük gülistanlık gider diye düşünmezsiniz herhalde. E zaten Türkiye'nin bütün kadrolarını siz değiştirdiğiniz zaman o kadrolar gelecek, işlere hakim olacak, şöyle olacak, böyle olacak. yirmi yıllık bir kadrolaşmadan bahsediyoruz. Yani bugüne kadar Türkiye'yi yöneten kadrodan bahsediyoruz. E ne olacak? Yani kazanımlarımız yerinde kalacak mı sizce? Ben zannetmiyorum. Dolayısıyla yani Tayyip Erdoğan giderse tam da bir arkadaşımın ifade ettiği gibi Tayyip Erdoğan felaketi yaşanmış olur arkadaşlar. Tayyip Erdoğan felaketi yaşanmış olur. Onu bir net olarak söyleyeyim.